Herkese merhaba, ben Tuana. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben baktım ki bayağıdır indirim favorileri videosu çekmiyorum. Zamlar da kapıda. O yüzden size son zamanlarda kullandığım, çok sevdiğim ürünleri göstermek istedim. Bu video aslında biraz da palet ağırlıklı olacak. İşte far paleti düşünün, yüz paleti düşünün. Çünkü indirimin en çok onlara vuracağını <laughs> düşünüyorum ve hani uygun fiyatlı olarak değerlendirdiğimiz markaların artık biraz daha high-end'e, yüksek fiyatlı ürünlere çıkabileceğini düşünüyorum. O yüzden böyle, ama tabii ki de ten grubu da, yani ne bileyim işte ruj da olacak, fondöten de olacak, maskara da olacak. Öyle bir açıklamamı yapayım dedim. İsterseniz videoya geçebiliriz ama videoya geçmeden önce tabii ki de kapı çaldı. Bir dakika. Biz her hafta yumurta alıyoruz. Yumurta ve süt alıyoruz. Bu köyden geliyor. O gelmiş ama interkomdan da anlayamadım kim olduğunu. Neyse annemi aradım. O hallediyor. Hep zaten benim videolarımı bulur bu. Ne diyordum ben? Şey diyordum galiba. Eğer <laughs> videoyu beğenirseniz likelayabilirsiniz ve kanalıma abone olmak isterseniz de abone olabilirsiniz. Ve çok ufak bir reklamımı da yapmak istiyorum. Bu makyajın videosu YouTube mu? Instagram. <laughs> Instagram IGTV'de paylaştım. Onu da şuradaki isimden gidip izleyebilirsin. Fondötenlerle başlıyorum. 3 tane önerim olacak. Bu üçü de aslında biraz daha ıslak bitişli fondötenler. Çünkü mat fondöten günlük hayatımda da çok fazla sevmiyorum. Cildim de bunu kabul etmiyor. O yüzden genel olarak ıslak bitişli ya da normal bitişli fondötenler kullanıyorum. İlki yakın zamanda denediğim, benim de ama denediğimden beri sürekli elimin buna gittiği bir fondöten. Wet n Wild'ın Dewy Luminix fondöteni. Biraz daha ıslak bitişli. Bunun bir önceki versiyonda vardı hatırlarsanız. O daha mat bitişliydi ve bir tık daha kapatıcılığı daha yüksekti. Ama bunun da yine kapatıcılığı çok yüksek zaten. Bunu videoda birlikte denemiştik. Çok beğendiğim bir fondöten oldu. Benim şu anda size gösterdiğim Soft Ivory. Bu bana bir tık açık geliyor ama gerçi şu anda da yüzümde bu var yani. Bence çok da açık değil. Eğer benim gibiyse teniniz bunu tercih edebilirsiniz ya da internetten swatchlarına bakabilirsiniz. Ama yeter. Yine bir kesintiler yaşadım ama bundan sonra olmayacağını umut ediyorum. Evet, şey diyordum. Bu mesela kuru ciltliler gayet rahat kullanabilir. Karma ciltliler kullanabilir. Ben karma ciltliyim. Yağlı ciltlilerin kullanıp kullanmamayacağına emin değilim açıkçası. Hani onlar belki altına bir matlaştırıcı, bazı üstüne de bir pudrayla kullanabilirler ki hani böyle şey cayır cayır böyle ıslak bir şey de yok <laughs> yani normal. Dewy tamam ama çok da ıslak bitişi değil. İkincisi de artık yani tükettiğim, gerçekten çok fazla kullandığım bunu şu <laughs> üstünden görebilirsiniz. L'Oreal True Match'in yeni yeni formüllü fondöteni. Bunun şöyle bir vaadi var. İşte 2 haftada cildinizin kalitesini arttırır diyor. Buna kesinlikle katılmıyorum. Çünkü benim cildimin kalitesi falan <laughs> artmadı. Ve bu da çok fazla kullandığım bir fondöten. İçinde hyaluronik asit var. Arkasında yazmıyor ama ben öyle hatırlıyorum. Yani bunu cildinizi onarması için değil de normal bir fondöten için kullanırsanız memnun kalırsınız. Bunun da kapatıcılığı yine orta diyebilirim. Ortadan yükseğe gitmez ama orta. Kesinlikle düşük bir kapatıcılığı da yok. Bu da yine aynı şekilde kuru karma ciltler kullanabilir. Bendeki rengi 2N vanilya rengi.
Bunun ve çok fazla renk seçeneği var. Az vardı ama renk seçenekleri falan eklendi. Buna da yine bakabilirsiniz ki çünkü Wet n Wild, işte L'Oreal, Maybelline, Revolution, ondan sonra NYX falan bunlara çok zam geleceğini düşünüyorum ben şahsen. Çünkü yüksek bir oranda zam yaptılar sağ olsunlar. Son ten ürünüm de bu NYX'in Bare With Me'si. Ben bunu geçen yazdan beri çok seviyorum ama <laughs> ne yazık ki çok fazla kullanamıyorum son zamanlarda. Çünkü bunun kapatıcılığı neredeyse yok denecek kadar az. Bendeki de vanilya nude rengiymiş. Yani bu o kadar güzel duruyor ki cildinizde kesinlikle bir katman oluşturmuyor. Mesela cildinizde sivilce yok diyelim. Sivilce lekesi de çok az var. Sadece böyle bir renk eşitliği sağlamak istiyorsanız bunu direkt kullanabilirsiniz. Ben mesela şey yapıyorum. Evde kendime makyaj yapıyorum. Hani video falan çekmeyeceğim. Önce bunu bir geçiyorum. Çünkü öncesinde göz makyajını yapmak istiyorum. Ten makyajını sonra yapmak istiyorum ama cildim kıpkızarıkken de o makyajı tam olarak göremiyorum. Bunu kullanıyorum. Bu cildimi nötrlüyor. Sonrasında mesela üstüne fondöten uyguluyorum. Yani benim bir nevi son zamanlardaki bazım oldu. Yapısı çok güzel. Çok sıvı bir yapısı yok. Kısacası bunu da cilt sorunu olmayan herkese tavsiye edebilirim. Kapatıcıda önceki favorilerim değişmedi. Evet, bir sürü concealer deniyorum, kapatıcı deniyorum ama hani en sevdiklerim asla değişmiyor. Diğerlerini sevmiyor muyum? Tabii ki de seviyorum. Ama bunların yerine hiçbir şey alamıyor. O da tabii ki L'Oreal More Than Concealer ve Maybelline Fit Me. More Than Concealer stoklarımı görüyorsunuz. Hatta bu bitti ve gerçekten büyük bir kapatıcıydı artık. Yenisini açmam gerekiyor. Çok azıcık kaldı. Bendeki 327 kaşmir rengi. Diğer aldıklarım da 327 ve 326. Bu sefer galiba 326 vanilyayı açacağım. Bir tık daha açık o. Bir de onu deneyelim. <laughs> Diğerini sonra kullanırım. Maybelline Fit Me'den de yani 5 tane mi bitirdim, 6 tane mi bitirdim, kaç tane bitirdim bilmiyorum. Çok sevdiğim bir kapatıcı. Mesela bunların da şöyle bir ayrımını yapabilirim. Bunun kapatıcılığı daha düşük tabii ki de <laughs> More Than Concealer'e göre. Parmaklarınızla bile çok rahat uygulayabileceğiniz bir kapatıcı. L'Oreal için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Biraz daha yoğun yapılı, daha yüksek kapatıcılıklı. Çok doğal makyajlarda benim tercih etmediğim bir concealer. Çok hafif bir ten makyajı yapıyorsam Fit Me'yi kullanıyorum. Ama eğer böyle daha güzel, pürüzsüz bir makyaj yapıyorsam da L'Oreal'i kullanıyorum. Bronzer olarak da çok fazla değişikliğe gitmedim. Çünkü elimin hala 2 senedir, 1,5 senedir en çok gittiği bronzer Physicians Formula'nın Butter Bronzer'ı ki buna da zam gelebilir diye düşünüyorum. Şu anda indirimlerde 35 liraya düşüyor. Ama sonrasında indirimde 40 lira mı olur, 50 lira mı olur vallahi bilmiyorum. Bendeki Sunkissed Bronzer rengi bu arada. Çünkü bu soruluyor ama galiba gözükmüyor pisliğinden. <laughs> Pislik değil de o şey izi yapışkan. Diğeri de Maybelline City Bronzer. Bendeki Medium Warm 250. Ama warm yazdığına bakmayın. Hani öyle çok sıcak bir alt tonu yok. Güzel bronzer rengi oluyor. Az pigmentli olduğu için de kat kat uygulayabiliyorsunuz ve hani makyaja yeni başlayanlar Böyle daldırabilir <laughs> buna. Sonrasında o lök diye kalmıyor. Gayet kolay dağılıyor ve zaten az geliyor fırçaya. Bana sorarsanız bunlar indirimlerde uygun fiyatlı kategorisine giriyor. Çünkü 35-40 lira artık baktığınızda hani uygun fiyatlı diyoruz yani malum durumlardan. Son söyleyebileceğim şey ise bu ikisinden birini aldığınızda gerçekten hani pişman olma olasılığınız yok. Allıklarda ben son zamanlarda biraz daha krem ürünlere gitmeye başladım. Böyle krem ya da birazdan göstereceğim tarzdaki ürünleri. Son zamanlarda da bunu çok kullanıyorum. Bu Missha'nın likit allığı Juicy Pen Blusher Pink. Bilmiyorum. Böyle <laughs> okunuyor diye düşünüyorum. Bu S04 rengi. Şöyle oje gibi bir aplikatörü var. Biraz az uygulamanız gerekiyor. Yoksa çok fazla kızarabiliyorsunuz. Ben bugün bunu uyguladım ama çok çok az uygulamıştım. Gayet kolay, parmağınızla ya da herhangi bir fırçayla dağıtabiliyorsunuz. Missha'nın online'ından da rahatlıkla alışveriş yapabilirsiniz. Çünkü ben geçen <laughs> günlerde Missha Online'dan bir alışveriş yaptım normalde. Mecidiyeköy'de Trump AVM'deki mağazasına gidiyordum ama gidemediğim için online'dan almıştım. Yani ya Trump AVM'den ya da online sitesinden <laughs> alabilirsiniz. Bunun inanılmaz çok fazla renk seçeneği var. Yine renk seçeneklerine internetten bakabilirsiniz. İşte mesela şey yazın. Şunun ismi ve swatch yazdığınızda bütün renklerini görebiliyorsunuz. Ya bunu söylememin sebebi bende sadece bu rengi var. Yoksa size zaten gösterdim. Hatta bunun ben rengini göstereyim. Böyle olmaz. Dağılmamış hali böyle. Çok kolay bir şekilde dağılıyor. Tabii ki şu anda biraz fazla sürdüm. Ama bunu dağıttıkça mesela şuraya da getireyim. Gittikçe renk yoğunluğunu azaltabiliyorsunuz. Bir diğeri ise MAC'in Glow Play Blush'larından Cheer Up rengi. Yani bunu o kadar çok seviyorum ki bende bir rengi daha var ama ona daha hiç açmadım. Hiç yani. Onu biraz daha <laughs> bekliyorum. Galiba dışarı çıkabildiğim zamanlarda açacağım onu. Rengi aşırı tatlı, çok doğal duruyor ve hani yapısı çok değişik. Size anlatamıyorum. Mağazaya gidip deneyenler ya da elinde olanlar bilecektir. Böyle muz gibi mi desem, nasıl desem bilemiyorum. Biraz daha şeftaliye dönük bir rengi var. Onu da nereye sürelim? Mesela diğerine göre çok daha az pigmentli ama gittikçe pigmentini arttırabiliyorsunuz. Bunu da en iyi sonucu ben şu şekilde alıyorum. Ya parmaklarımla uyguluyorum ya da stippling bir fırçayla uyguluyorum. Onun haricindeki fırçalara çünkü ürün gelmiyor. Mesela bakın içine göçtü. Yani değişik bir yapısı var. Ve bunlar koleksiyon ürünü olduğu için eğer almak isterseniz biraz elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Şu anda da MAC'in online'ında Vodafone'lara özel 50 TL indirim var. Bunlar 179 TL'ydi. Yani işte 129 TL alabilirsiniz şu anda ve hani uzun sürede gider, yani bitecek bir ürün değil. Aydınlatıcı favorilerim ise yine iki tane. Bir tanesi Maybelline Master Chrome, diğeri de Physicians Formula'nın Butter Highlighter'ı. Butter Highlighter'ı daha önceden de bahsettim ama herhangi bir favoriler videomda söylememiştim. Kaymak gibi bir yapısı var. Tek sorunu renginin koyu olması. Bu da büyük bir sorun baktığınızda ama 3 tane renk seçeneği var. Benim şu an elimdeki Rose Gold Champagne rengi var. Bir de bende ama champagne yani O kadar sarı, sarı ki hani bildiğiniz esmer olmanız gerekiyor onu kullanmak için. O yüzden ben onu herhangi bir aydınlatıcıyla kullanıyorum ya da far olarak kullanıyorum. Çünkü başka türlü imkanı yok. Rose Gold olanı böyle yansıması çok güzel. Ciltte ekstra bir tabaka değil de sanki cildinizmiş gibi duruyor. Tabii ki de birazcık az uygularsanız, çok uygularsanız da yoğunluğunu arttırabiliyorsunuz. Diğeri de bu Maybelline'in işte Chrome Extreme'i. Bu neymiş? 300 Sandstone Shimmer rengi. Zaten ne kadar kullanıldığını görebilirsiniz ki ben son zamanlarda da böyle bir aydınlatıcı çok kullanmıyorum. Birazcık <laughs> aydınlatıcıya ara verdim. Bu da Rose Gold ama tabii ki de diğerine göre rengi çok daha açık. Biraz daha uygulayayım. Renk alt tonları benziyor. Neden böyle bir şey yaptığımı bilmiyorum ama son zamanlarda bu ikisini çok seviyorum. Maybelline de şöyle. Hani bunu da üst üste uyguladığınızda cayır cayır bir aydınlatıcı etkisi alabiliyorsunuz. Sıradaki kategorimiz eyelinerlar. Eyelinerlardan iki tane favorim var. Şu ikisi aynı. Sadece şu yedekli diye bunu da göstermek istedim. Bunu kenara koyabilirim artık. Bunlar Beaulis'in eyelinerları. Uçları şu şekilde, yeşil olanın ismi Gladed ve NYX'in Epic Ink Liner'ına o kadar benziyor ki yani neredeyse aynısı diyebilirim. Diğer mavi olansa Drag It. Bu keçe uçlu bir eyeliner. Bu ise fırça uçlu bir eyeliner. Bence ikisinin de sürümü çok kolay. Ama Gladed'in bir tık daha sürümü kolay olabilir. Bunu da stoklayacaktım aslında ben ama maalesef ki stoklarda kesinlikle bulamıyorum. Pembeliğin üstüne çizeceğim ama şöyle bu kurumuş mu? Yok yok, kurumamış. Tamam. Şöyle çizikler atabiliyorsunuz. Çok ince de çizebiliyorsunuz. Ben şu anda <laughs> göremediğim için pek çiziktiremedim ama bu da aynı şekilde. Bununla da yine ki bu bayağıdır var <laughs> bende. Şöyle abuk subuk şeyler çizdim ama görebilirsiniz. Ay ne güzel netledi. İkisi de indirimde 10 lira civarına düşüyor. Eğer mesela böyle eyeliner çekmeyi öğrenmek istiyorsanız ve öncesinde de yüksek fiyatlı bir eyeliner almak istemiyorsanız, yüksek fiyatlı dediğimde mesela NYX Epic Ink Liner bence yüksek fiyatlı, yani 80 lira mı ne? Onun yerine bunu alın. Eğer beğenirseniz, çekebiliyorsanız da kendinizi geliştirdikten sonra da onu alabilirsiniz ki hani onu da almanıza gerek yok çünkü bunlar da akmıyor, dökülmüyor. Maskara olarak da bu sefer gerçekten ne L'Oreal Unlimited ne de Maybelline Lash Sensational <laughs> önereceğim. Bu son zamanlarda çıkan bir maskara. Son zamanlarda dediğim aslında bu da bayağı oldu. L'Oreal Bambi Eye. Ben bunu çok sevdim. Şu anda da kirpiklerimde bu var. Bu da gerçi bitmek üzere. Siyahlığını, kirpiklere verdiği hacmi, aha düşme. Yani her şeyiyle çok güzel bir maskara. Böyle tombik bir fırçası var. Bu aslında Maybelline'in bir maskarasına, fırçasına benziyor da şu an adını hiç hatırlayamıyorum. Bu diyalog galiba başka videoda da yaşanmıştı. Eğer yeni bir maskara arayışındaysanız falan buna bence mutlaka bakın. Bu da indirimlerde 50 liraya düşüyor ama şimdilik zamdan sonra ne olur bilemiyorum. Diğeri ise biraz daha farklılık sevenler için bu da L'Oreal Paradise Forbidden Berry isimli maskara. Ya bu maskaraya bayılıyorum. Zaten indirimde yakaladığımda bir tane daha aldım. Çünkü bu bitmesin diye kullanmıyordum. Hani halbuki kuruyacak kullansana ama yok, kullanmıyordum kesinlikle. Bildiğiniz kirpiklerinizi mor yapıyor ama böyle çiğ bir mor değil. Mesela Mürdüm bir makyaj yaptınız. Nasıl diyeyim? Ben mesela bunu şeyle kombinlemiştim. Kapatayım kurumasın. Kirpik diplerime mor bir göz kalemi sürmüştüm. Onun haricinde göz kapağıma ışıltılı bir far. Katlama bölgeme de kahverengi bir far düşünün. Ve bu mor maskarayı sürdüğünüzde çok güzel durmuştu. Bilmiyorum yani ben aşırı seviyorum bunu ki hele kirpikleriniz sarıysa falan çok daha güzel olacaktır. Zaten ne kadar mor olduğunu görebilirsiniz ki fırçası da bildiğiniz Paradise. O yüzden kirpiklere verdiği hacim de çok güzel. Bu şu anda Gratis'in sitesinde bayağı uyguna düşüyordu. Çünkü bunlar çekilecek galiba. Devamı yok artık. O yüzden denemek <laughs> istiyorsanız bence elinizi çabuk tutun. Bir önerim daha var. Bunu biraz garipser misiniz bilmiyorum. Ama ben son zamanlarda kaşlarımı bir eyelinerla dolduruyorum. O da Pastel'in bu bordo eyeliner'ı. Hani belki benim gibi saçlarını yeni kızıla boyayanlar vardır. Ve hiçbir kaş kalemi bu verdiği görüntüyü vermiyor ki ben bugün biraz az bordo <laughs> yaptım kaşlarımı. Aslında bu bildiğiniz bir eyeliner. Şöyle ben bunu eyeliner olarak çok fazla sevmemiştim. Çünkü birazcık böyle nasıl diyeyim sert duruyordu. Nasıl denir ki ona? Güzel durmuyordu gözde. Yani eyeliner performansını beğenmedim. Ama kaşlarımda aşırı beğeniyorum. Hani hiçbir gerçekten ne farın ne kalemin yapamayacağı şeyi yapıyor bence. Bunu sürüyorum böyle düzgün bir şekilde. Sonra tarıyorum kaşlarımı kaş fırçasıyla ve çok güzel oluyor. <laughs> Diyeceklerim bu kadar. Eğer siz de kızıl saçlıysanız ve kaşlarınızı bordo yapmak istiyorsanız, bunu acaba kaç kişi yapmak ister bilmiyorum ama bunu göstermek istedim. Ruj olarak bunları göstereceğim çünkü bunlar da çekilebilir. Devamı olmayan ürünler olduğunu düşünüyorum. Maybelline Super Stay Ink Crayonlar. Renkleri çok güzel, yapıları çok güzel, kalıcılıkları çok güzel. Bunlardan daha önce bahsetmiş olabilirim. Aramıza yeni bir renk eklendi. Sadece de bu saçımla uymadığı için şu anda çok fazla kullanamıyorum. Şuraya swatchladım. En alttaki en son aldığım 30 numara. Ortadaki 20 numara, en alttaki de 15 numara. Aslında bunların bir de bende 10 numarası vardı ama onu bu videodan önce bulamadım. O daha nude bir renkti. Ve uçları da sivri olduğu için mesela ben bunu çok kullandım. Ucu hala sivri. O zaman ne yapıyorsunuz? Hani ucu köreldi mi birazcık daha? Şurayla arkadaki kalemiyle hemen açabiliyorsunuz. Bu sayede de dudak kalemi <laughs> ihtiyacınızı da gidermiş oluyor. Başka bir zamlanacağını düşündüğüm ürünlerden biri de L'Oreal'in bu Ruj Signature'ları. Şu ana kadar kullandığım en iyi likit mat ruj yapılarından diyebilirim. Dudakları kesinlikle kurutmuyorlar. Bendeki bu I Don't 113 rengi. Mesela şöyle de bir şey var ama diğer likit mat rujlardaki gibi tek katta da opaklığını vermiyor. Su gibi bir yapısı var. Ambalajındaki rengi almak için 2-3 kere 4 kere geçmeniz gerekebiliyor. Mesela ben bu kırmızı rengini alabilmek için 4 kere falan geçiyorum. Ama düşünün hani ona rağmen kurutmuyor dudakları ve çok güzel duruyor. Kalıcılıkları da çok yüksek. Bunların birkaç tane rengi var <laughs> aklımda. Onlara bakacağım. Kahve alt tonlu renkleri falan baya güzel. The Balm'lardan bahsetmesem olmazdı. Şu an elimde 3 tane likit mat ruju, 2 tane de gloss'u var.
Likit mat rujlarının yeri bende ayrıdır çünkü normal likit mat rujlar yokken The Balm vardı, pastel vardı. O yüzden bunları ben çok seviyorum ki çoğunuzda da vardır eminim ki. Ama glossları da bir o kadar güzel. Kesinlikle yapış yapış durmuyorlar, böyle sakız gibi uzamıyorlar. Kalıcılıkları gloss kadar. Hani kalıcılıkları için bir şey demem, gloss gibi. Ama dudaklarınızı cam gibi yapıyorlar. Çok seviyorum bu glossları da. Bende Exaggerate ve Dramatize renkleri var. Aslında bu likit mat rujların mini boyları falan da var. Bende de bunlar acaba bozuldu mu ya? Vallahi hala bozulmamış gibi duruyor kokuları ki zaten bitmiş olabilir bunlar. Çünkü çok uzun bir süre kullandım bunları. Bunları almak için de gratis indirimlerini kovalamanızı tavsiye ederim. İndirimsiz alınacak gibi değiller. Hani zam gelmese bile fiyatları bayağı arttı The Balm'ın. O yüzden eğer likit mat ruj ya da gloss arıyorsanız The Balm'lara da bakabilirsiniz. Artık paletlere geçebiliriz. Hani daha iyi anlamanız açısından da swatchlarını da göstereceğim. Tabii ki 16'lı bir far paletin 16 rengini de gösteremem ama az çok anlayabilmeniz için göstereceğim. İlk olarak bir yüz paletiyle başlamak istiyorum. Daha doğrusu bir allık paleti Makeup Obsession markasının. Bunlara da zam gelebilir bence. Gratis'e satılıyor bu sadece. Renkleri o kadar tatlı ki hani kullanamayacağınız renk yok. İçinde far olarak da çok güzel dururlar. Dururlar değil, duruyorlar aslında. Renkleri şöyle çok canlı, tam yazlık yani. Ben bu palete bayılıyorum. Eğer şeftali ve allık sürmek istiyorsam elim kesinlikle buna gidiyor. Bunda da tabii ki de %40, %50 indirimleri şu anda bile zamsız haliyle bile beklemenizi tavsiye ederim. Çünkü zaten gratis bildiğiniz üzere sürekli indirime giriyor. Şimdi bir de bu markadan iki tane far paleti de göstereceğim. Ayrıca paletlerin ambalajları falan da bayağı güzel yani. Ki şu değil de galiba Bella Jordan'da ilk bunu almıştım. Bunları denediğim bir video var. Onu da yukarıya koyarım. Renk çeşitliliği açısından da iyiler. Pigmentasyonları da iyi, karışmaları da iyi. Renklerini görüyorsunuz. Şu Love Is My Drug isimli far paleti. Bu da Bella Jordan far paleti. Galiba bu bir YouTuber ya da influencer. Onunla birlikte bir işbirliği olmuş. Mesela merak edebileceğinizi düşündüğüm renkleri swatchlıyorum Bella Jordan'dan. Bu marka da Revolution'ın alt markalarından biri. I Heart Revolution, Revolution Pro gibi. Pigmentleri bu şekilde, tabii ki de benim için bir Revolution değil ama ona yakın bir far paleti. Matları da yine aynı şekilde pigmentli. Bu da Love Is My Drug'tan renkler. Ve bu paletin şöyle bir güzelliği var. Şuradaki farları, yani farları, allığı da böyle, bütün paletleri böyle çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi bunu <laughs> çıkarttım. Bunu herhangi bir mıknatıslı paletinize yapıştırabilirsiniz diye düşünüyorum. Ya da mesela kendiniz bir palet oluşturabilirsiniz bunlarla. Hem alternatif bir marka olarak, alternatif renkler olarak <laughs> ıslak mendilim düşüyordu. Göstermek istedim. Aslında bunun Türkiye'ye gelmeyen çok güzel renkli far paletleri var. Umarım gratis onları yakın bir zamanda getirir. İki tane yine yüz paletim var. İkisi de The Balm'dan. The Balm da Zamdan <laughs> nasibini alacak markalardan biri bence ki zaten çok zamlandı son zamanlara göre. İyi ki bu Willpower değil Girl Power. Yüz paleti, aydınlatıcısı, bronzer değil. Bunu denemiştim. Kesinlikle bronzer değil. Üçü de allık. Bunları da göstereceğim. Bu da mesela indirimde 55 liraya falan düşüyor şu anda ki bence iyi yani. Teneke bir kutusu var, aynası var. Daha ne olsun? Yüz paletlerini elde swatchlayınca pek bir şey anlaşılmıyor bence. Çünkü bunlar far değil yani. Farları bile elde swatchlayınca tam böyle şeyi anlayamıyorsunuz. Ama yine de güzel olduğunu söyleyebilirim size ki zaten The Balm'ın bütün ürünleri neredeyse çok güzel, kaliteli ürünler yapıyor. O yüzden zam gelmeden önce de buna bakabilirsiniz ve son The Balm ya da hatta son ten paletim de bu Willpower aydınlatıcı ve allık paleti. Bunu da yakın bir zamanda denemiştim. Aslında alırken bunu çok şüpheliydim. Çok soru işaretleri vardı kafamda çünkü hiçbir şekilde incelemesini, swatch'unu falan görmemiştim. Ama çok beğendim aldıktan sonra. Yani iyi ki almışım dedim. Bu mesela diğerine göre biraz daha pahalı. İndirimde 70-75'e falan düşüyor. Normal fiyatı da 150 civarında. Aydınlatıcısı da yüzde çok güzel duruyor. Yine bunu da incelediğim bir video var. Yani bir makyajın içinde kullanmıştım. Renkleri bu şekilde. Özellikle şu rengi o kadar güzel ki. Bu galiba Nars'ın orgazmına benziyor olabilir. O bende yok. Bunu asla öğrenemeyeceğim ama çok güzel bir renk. Çünkü içinde rose gold yansımalar var. Bundan sonra göstereceklerimin hepsi Revolution. Baştan söyleyeyim. İlk göstereceklerim bu far paleti serisi. Aslında şu bu seriye dahil değil. Bundan hala var mı bilmiyorum. O yüzden bunu göstermesem daha iyi olabilir. Şöyle renkleri var. Şu üst sırası muazzam pigmentli. Anlatamayacağım <laughs> derecede pigmentli. Ama şu anda aklıma geldi. Keşke daha önce de aklıma gelseydi ama bu şu anda olmayabilir. Ben yine de ismini size göstereyim. O zaman buna geçeyim ben en iyisi. Kusura bakmayın şu an. Bunlar yeni gelenlerden sayılabilir ve bunun bir tane mor olanı var. Dışı mor olanı, ona hastayım ama kesinlikle stokta ve indirimde aynı anda bulamıyorum. Bulur bulmaz kesinlikle alacağım. Renkleri şöyle. Bunların da orta sıradaki farları yani o kadar güzel ki şimdi birkaç tanesini swatchlayayım. Hele şu pembe far paleti hastasıyım <laughs> bunun ben. Yani aldığımdan beri en fazla herhalde bu far paletini kullanmışımdır göz makyajlarımda. Swatchlarken bile üzülüyorum. <laughs> O kadar güzeller ki. Ayrıca mat farlar da çok kaliteli. Şu pigmentasyona bakın ya, şaka gibi. Hatta ismini de göstereyim. Diğerini de swatchladıktan sonra hemen göstereceğim. Yansımalarını görebilirsiniz. Kaymak gibiler, çok güzeller. Altına baz uygulanmadan bir de bu şekildeler, bir de bunu ıslattığınızı falan düşünün. Çok daha güzel duracaklardır. Eğer farklı makyajlar yapmayı seviyorsanız, abartılı makyajlar yapmayı seviyorsanız Bence güzel bir alternatif. Yeşil olanın da pigmentleri <laughs> böyle. Bu da yine Precious Stone Emerald rengi. Şu ki zaten hani Watsons'ın online'ına girdiğinizde şuradan <laughs> tanırsınız bunları. Yeşil makyaj, mavi makyaj falan çok tercihim değildir ama bu paleti çok beğendim. Bununla az renk swatchlıyorum. Ama zaten bunlarla sürekli makyaj yaptığım için görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Gerçi yeşille bir makyaj videosu paylaşmadım ama şununla paylaşmıştım Instagram'da. Diğer bir çok sevdiğim seri de, bunlara seri diyorum direkt çünkü <laughs> serileri topluyorum ben. Bunlardan hatta bir renk daha var elimde ama onu bulamadım şu anda. Bunlar Forever Flawless serisinden şu Decadent rengi. Bunu da yine bir videoda kullanmıştım. Diğeri ise Allure. Hatta şu anda görmüş olduğunuz göz makyajını bu paletle yaptım. Hemen renklerini göstereyim. Tam benlik renkler var içinde. Şu gördüğünüz değişik. O değişik görünen renkler de aşırı pigmentli. Onları hatta özellikle size göstereyim. Benim gözümde şu anda bu var. Bunlar da mesela çok pigmentli ama diğerleri gibi ıslak bir pigment yok. Yani anlatamıyorum bunu size ama şöyle söyleyeyim, eğer biraz daha abartı seviyorsanız diğerleri, hem günlük kullanayım hem de biraz daha abartı da olsun diyorsanız da bunlar iyi bir tercih olabilir. Paletin 4 tane rengini <laughs> swatchladım yine bu şekilde. Yani bunları sürekli zaten makyajlarımda kullanıyorum. Az önce de dediğim gibi. Decadent'ın da renkleri bu şekilde. Bu da yine günlükte kullanılabilir. Daha ağır makyajlar da yapabilirsiniz. Aslında bunda da biraz matları swatchlayayım. Matları hiç swatchlamadım. Gördüğünüz gibi matlarda da hiçbir şey değişmiyor. Yine çok pigmentliler. Karışmaları da yine aynı şekilde çok kolay. Ya aslında hani size Revolution'ın bütün far paletlerini tavsiye edebilirim, önerebilirim. Revolution'ın paletlerinin en azından Türkiye'de olanların %70'i bende var. Bir de sattıklarım da var. Hani onları sayarsak falan %80 de var diyebiliriz. Şu ana kadar memnun kalmadığım olmamıştır. O yüzden Revolution'da beğendiğiniz bir far paleti varsa bence düşünmeden alabilirsiniz. Şu anda Türkiye'de olanlar için diyorum. Ha, evet. Bir de neden Revolution paletlerini bu videoda bu kadar fazla önem verdiğimi de hemen size söyleyeyim. 2 gün önce Watsons Online'a Revolution'ın yeni bir far paleti geldi. İsmini unuttum. Ama zaten <laughs> girseniz direkt görürsünüz. Far paleti 200 TL. İndirimsiz hali 200 TL ve şu ana kadar yani en pahalı far paleti 100 TL'ydi. O yüzden ben bayağı şaşırdım. Büyük ihtimalle o sonradan geldiği için bu şekilde zamlı geldi. Demek ki diğerleri de böyle olacak. Hani 200 olmasa bile mesela şunlar falan 100 TL şu anda. Demek ki bunlar 150 TL olacak. O mantıkla bunları size göstermek istedim ve çoğu far paletinin stoğu yok. Bu konuda Watsons'a çok sinirliyim. Büyük ihtimalle yine bu da hani emin değilim tabii ki de ama ben öyle düşünüyorum. Zamlandıktan sonra stokları açacak, stokları yenileyecek. Yani bir şey demiyorum. Çünkü indirime girdi Revolution Watsons'ta ve ne hikmetse bütün stoklar bir anda bitti.
O yüzden haberiniz olsun. Eğer bunları stokta yakalarsanız ve indirimdelerse ve eğer almak istiyorsanız bence gerçekten bakın. Çünkü yakın zamanda bunlar 150 TL olacak maalesef. Yani takriben. Ve size göstereceklerim, tavsiye edeceklerim bu kadardı. Yani önceki videolarda önerdiğim ürünleri önermemeye dikkat ettim aslında ama birkaç tane de araya kaynamış olabilir. O videoları da yine isterseniz koyarım. Şuraya ya da şuraya. Onu hala öğrenemedim. Bir de burada bir süredir video çekmediğim için de <laughs> unuttum. Ay bir de arada saatime bildirim geliyor. <laughs> Çok hoşuma gidiyor. Gerçekten o yüzden yani arada şöyle bakıyorsam sebebi bu. Ah yine o kadar çok konuştum ki videolardan sonra konuşmaktan artık başım ağrıyor. Benim burada önerdiklerimden sizin favorileriniz var mı? Almayı düşündükleriniz, wishlistinize eklediğiniz <laughs> şeyler var mı? Bunları bana yazarsanız çok mutlu olurum. O zaman ben artık gideyim. Umarım keyifle izlediğiniz video olmuştur. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz, like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.